Arkadaşlar merhaba. Bugün çembersel hareket anlatacağız. Fakat şöyle bir durum var. Biliyorum siz ne diyorsunuz? Hocam ama çok formül var diyorsunuz. Ya da hocam ama ben tam olarak nasıl yorumlamam gerektiğini bilmiyorum diyorsunuz. Biz bunların hepsini ortadan kaldırmak için buradayız. Neden? Bir kere formül olayı aslında bildiğimiz x eşittir v çarpı t, x eşittir v çarpı t ve de f eşittir m çarpı a ile türetilecek iki tane iki formülden türetilecek formüllerle uğraşacağız. Biz türeteceğiz arkadaşlar. Yani nereden geldiğinizi ne yapacaksınız bileceksiniz, tamam mı? Buradan yana korkmayın. Son olarak da biz ne yapmanız gerektiğine dair de konuşacağız. Hani kuvvet kavramını nasıl yorumlamanız gerektiğini konuşacağız. Bundan sonraki soru çözümlerinizde ne kadar rahat ettiğinizi siz kendiniz göreceksiniz. Hadi başlayalım diyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Yarıçapı R olan bir yörüngede, yarıçapı R olan bir yörüngede M kütleli bir cismimizi ne yapacağız? Çembersel harekette hareket etmesini sağlayacağız. Şimdi tabii bu hareket mi? Hareket. Hareket varsa hangi formül var? X eşittir V çarpı T formülü var arkadaşlar. O zaman ben buradan V'yi çektiğim zaman, V'yi çektiğim zaman iki tane şöyle iki tane V kavramı karşımıza çıkacak. Neden? Bir tane çizgisel, bir tane açısal. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Biz burada x eşittir v çarpı t'de v çektiğimiz zaman ne oldu? X bölü t oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu x'e bir güzel bir kalp çiziyoruz. Neden? Çünkü bizim çizgisel hızımızla açısal hızımızı belirleyecek olan bu x. Ama tabii farklı x'ler olacak, ona dikkat. O zaman e, formülü bulurken her ikisinde ne yapacağız? Şöyle bir zaman kavramına böleceğiz. Ama tabii ki burada zaman kavramını neye bırakıyor arkadaşlar? Periyot kavramına, değil mi? Burada ne var? T dediğimiz periyot kavramı var. Periyot ne demek? Bir tam tur atması için geçen zaman. Tamam mı? Zaman, yani artık zaman yerini kime bıraktı? Periyoda bıraktı. Bir de periyodun olduğu yerde ne var? Frekans kavramı var. Frekans. Frekans ne? O da birim zamanda atılan tur sayısı. O zaman neymiş? Sayı. Tamam, şimdilik bu kadar bilelim. O zaman T çarpı F'in de bir olduğunu bilelim. Şimdi gelelim formüllerimizi türetmeye. Şimdi dedik ki arkadaşlar biz yarıçapı R olan bir yörüngede ne yapıyoruz? Biz çizgi tarıyoruz. Burası benim taradığım çizgi. Taradığım çizgi. Yani yarıçapı R olan bir çemberin çevresi kadar bir çizgi tarayacağım. Öyleyse hemen ilk çizgisel hız formülümü, çizgisel hız formülümü e, yorumlayayım şöyle. Ne yapıyoruz? Zaman kavramını kime bıraktı?
Periyoda bıraktı. O zaman x yerine ne yazacağım? Taradığı çizgiyi yazacağım ki çizgisel hızımı bulayım. O da iki pi r. Niye? Yarıçapı r olan bir çemberin çevresi. Tamam. E ben, ben başka ne tarıyorum? Ben bir de hop açı tarıyorum. Yani üç yüz altmış derece bir tam turda üç yüz altmış derece, o da biliyorsunuz iki pi'ye karşılık gelir. Ben bir de açı taradığım için o zaman benim bir de neyim var? Açısal, açısal hızım var arkadaşlar. Tamam mı? E burada ne yapıyoruz? O zaman burası yine t. T zaman kavramını periyoda bıraktı. O zaman tar- ne kadar açı taradım? iki pi kadar açı taradım. Dolayısıyla şu ikisi arasında bakın fazladan kim var burada? R var. Öyleyse çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı R şeklinde ne yapıyorum? Bir formül türetiyorum. Bu arada bunlar benim çizgisel hızım, açısal hızım, ne, periyotlu formül. Frekanslı formülü yapmak istersem dikkat ederseniz frekans yerine bir bölü T yazabilirim. O zaman burada gizli bir bir var mı? Var. O zaman buradaki bir bölü T yerine F yazarsam yani V eşittir omega, pardon oraya değil, orayı demeyelim. iki pi R F dersem bu sefer de çizgisel hızımın frekanslı formülünü ya da omega eşittir açısal hızım iki pi F formülünü ne yapmış olurum? Türetmiş olurum. Tamam mı? Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi geldik dedik ki şu, şu kavramları bildikten sonra şunların yönleriyle ilgili konuşalım. Tamam mı? Şöyle bir ayıralım. Yön kavramıyla, daha doğrusu hem yön kavramı hem değer anlamında neler oluyor? Arkadaşlar çizgisel hızımız bir kere diyeceğiz ki yön olarak her zaman yarıçapa dik, yarıçapa dik, yörüngeye teğet. Yarıçapa dik, yörüngeye teğet arkadaşlar. Tamam mı? Ne yaptım? Yörüngeye teğet bulacağım. Yani hocam şöyle mi yapmalıyım? Diyelim ki bu saat yönünde dönüyor. Yarıçapa dik, yörüngeye teğet hız vektörüm burada mı? Evet. Burada mı hız vektörüm? Evet. Değil mi? Burada mı mesela yarıçapa dik, yörüngeye teğet hız vektörüm? O zaman yarı, yarıçapa dik, yörüngeye teğet hız vektörümün yönünü belirledikten sonra değer olarak şuna dikkat ediyoruz. Yani büyüklük olarak değişmeyen, değişmeyen bir değeri var. Fakat hız vektöreldir arkadaşlar. Tamam mı? Hız vektörel olduğu için biz ne, ne diyoruz? Hız değişmiyor derse yanlıştır. Hızın büyüklüğü değişmiyor derse doğrudur. Ya da çizgisel hız değil de çizgisel sürat kavramı da kullanılır. Biliyorsunuz hız vektöreldir, sürat skalerdir. Onun için çizgisel sürat kavramı da kullanılabilir. Ama burada çok önemli bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Newton'un hareket yasalarında diyor ki net kuvvet sıfırsa, duruyorsa durmaya, hareket halindeyse de sabit hızla hareket etmeye devam, e, devam eder. Şimdi buradaki değer olarak değişmemesi öğrencinin kafasını karıştırabiliyor. O zaman hocam hız değişmiyor, kuvvet yok mu? Kuvvet tabii ki olacak. Az sonra bahsedeceğiz. Onun için buraya önemli notumuzu yazalım. Daha sonra da hatırlatalım. Çünkü çok büyük hata yapılabiliyor. Burada değerinin değişmemesi dengelenmiş, dengelenmiş kuvvetler etkisinde midir gibi bir soru işareti yaratıyor. Dengelenmiş kuvvetler etkisinde nedir? Değildir. Değil mi? Değildir. Çünkü az sonra merkezcil kuvvet diye bir kavram çıkacak. Formül çıkacak. Demek ki ben kuvvetten bahsedeceksem ne yapacağım? Dengelenmiş kuvvette diyemeyeceğim. Buraya dikkat. Peki bu çizgisel hızımdı. Ben bir de açısal hızımın yön kavramını yorumlayayım. Açısal hızı da arkadaşlar yön olarak sağ el kuralıyla bulacağız. Tamam mı? Dört parmak dönme, baş parmakta açısal hız yönü. Öyleyse bunun için yön, açısal hız için yön olarak ne yapıyormuşuz? Sağ el kuralıyla buluyormuşuz. Dört parmak dönme, dört parmak dönme, baş parmak açısal hız. Tamam mı? Şöyle gösterelim. Yani vektörel bir detaydan bahsediyoruz. Ee, ayrıca arkadaşlar bunun da yine büyüklük olarak, büyüklük olarak değişmediğini söyleyebiliriz. Değişmez. Yani çizgisel hız yönü değişiyor, büyüklüğü değişmiyor. Açısal hızın hem yönü hem büyüklüğü değişmiyor. Tamam mı? Bu kavramları unutmuyorsunuz. Bu arada geldik bu eş merkezli, eş merkezli ve farklı merkezli çembersel hareketlerin çizgisel ve açısal hızlarını yorumlamaya. Şimdi önce farklı merkezliden başlamak istiyorum. Şöyle yarıçapı iki R olsun, yarıçapı R olsun. Bunlar birbirine bağlı olsun. Şimdi bunu unutabiliyorsunuz, unutabiliyorsunuz. Ben de diyeceğim ki bunu unutmayın. Nasıl unutmayın? Traktörün tekerini düşünün. Traktörün arka tekeri büyükken ön tekeri daha küçüktür. Ama hiç şunu duydunuz mu? E, traktörün arka tekeri saatte yüz kilometre hızla gittiği için trafikte, trafikte ceza yedi. Hayır, duymadık. Çünkü çizgisi farklı merkezli olmasına rağmen bunların çizgisel hızları eşittir. Ceza yiyorsa ön tekerde yiyecek. Tamam mı? Öyleyse farklı merkezlerin çizgisel hızlarını ne dedim? Eşit dedim. Bitti mi bu bilgi? Bitmedi. Sadece bunu bilmek benim için yetmiyor. Öyleyse V eşittir omega R'yi yazarım.
Madem çizgiselleri eşit, açısalları yarıçapları da nasıl orantılı? Ters orantılı derim. Öyleyse ben R, iki R, R olduğu için R olana iki omega dersem, iki R olana da omega derim. Anlaştık mı? Burada eş merkezliğe şöyle bakalım hemen. Şuradan şöyle iç içe e, bu şekilde hareket eden iki tane sistem düşünün. Burası yine R, burası yine iki R olsun. Şimdi mantık çok basit. Yani bunu artık kavram olarak kendi içinizde oturtun. İki nokta aynı e, açıyı tarıyorsa aynı sürede açısal hızları eşittir. Ki mantıken şöyle düşünün. Ben hocam şurayı şöyle desem, A desem, şuraya da B desem ve bunlar birlikte dönüyor olsun. Hadi saatin tersine döndürelim. Ne yapıyor? Bir süre sonra bu buraya gelmişken diğeri de buraya gelecek. Yani ne yapacak? Aynı çizgi üzerinde kalacaklar yine. E taradılar mı aynı açıyı? Evet hocam taradılar. Öyleyse bunların da açısal hızları eşittir. Yani buna omega dersem buna da yine omega diyorum. Tamam? Aynı açıyı taradıkları için. Peki bu hocam bitti mi? Bitmedi. V eşittir omega R'yi yazarım. Derim ki madem bunlar eşit, bunlar birbiriyle nasıl orantılı? Doğru orantılı. Tamam mı? Şeyi hatırlayın. Bu hani soru kalıplarında çıkar ya karşımıza. Mesela ipin üzerine bir ipin bir ortasına bir cisim, M bir kütleli cisim, burasına da M iki kütleli cismi asıyorum ve bunların birlikte birlikte hareket etmesini sağlıyorum. Bana bakın, şuradan bakın. Ortasında bir tane cisim, burada bir cisim olsun. Ne yapıyor? Birlikte dönüyorlar. Değil mi? E ne yapıyorlar? Aynı sürede aynı açıyı tarıyorlar. Tarıyorlar mı aynı açıyı? Evet. Bu buraya geldi. Bu da buraya geldi. Öyleyse bunların açısal hızları eşittir yorumu yaparım. Ya da mesela özellikle şey sorularında, hani bu e, stat sorularında, koşu sorularında mesela aynı kişiyi buradan buraya getirebiliyor, değil mi? Aynı kişiyi buradan buraya getirebiliyor. Buradan buraya getiriyor. İşte ya, ya da bir tane daha buradan buraya getirsin. Yani her şekilde aynı açı, aynı sürede aynı açıyı taradıkları için e, açısal hız kavramını ne yapabiliyorum? Yorumlayabiliyorum. Şimdi notumuzu alalım. Bir de kuvvet kavramını, oradaki formül kavramını konuşalım. E, genel olarak soruları yorumlamanız için müsait bir hale gelelim, uygun bir hale gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kuvvet ve ivme kavramlarını yorumlayacağız ve genel olarak soru çözmeye uygun hale geleceksiniz. Tamam, kaynak taradığınızda belli boyutta çözdüğünüzde göreceksiniz. Şimdi kuvvet kavramına dikkat. Fizikte e, kuvvet iki farklı görev, birçok farklı görev görür de yani e, sizin hatırladığınız kadarıyla, yorumladığınız kısımlarıyla söyleyeyim.
Kuvvet ya hızı değiştirir büyüklük olarak ya yönü değiştirir. Değil mi? E şimdi ben ne yapacağım? Evet, sizin bildiğiniz neydi? Hocam biz yarıçapa dik yörüngeye teğet bir çizgisel hız çiziyorduk değil mi? Geldi cisim buraya. Burada şu şekilde. E hocam büyüklük değişmiyor demiştiniz. Evet, büyüklük değişmiyor. Ama ne yaptı? Yönünü değiştirdi. Hatta buraya geldiğinde ne yaptı? Buraya e, pardon şuraya bir çizgisel hız e, ne yaptık? E, yarıçapa dik yörüngeye teğet çizebildik. Şimdi biz şunu yorumluyoruz. O zaman dedik ki bizi yörüngede tutan ne var? Kuvvet var. Kuvvet varsa ivme var değil mi? Dolayısıyla Newton'un ikinci yasası yani temel yasası var. O zaman biz kuvvet kavramını burada da göreceğiz. Hatta bunun için dedik ki e, dengelenmiş kuvvetler etkisi altında değildir. Hızın büyüklüğü değişmiyor diye öyle düşünmeyin. Tamam mı? Şimdi önce tabii ivme kavramını bulalım ki burada F eşittir M A'dan M'i yazalım. Burada bulduğumuz ivmeleri şurada bulduğumuz e, ivmenin yerine yazalım. Tamam mı? Ben sizden en çok şunu istiyorum. Ben biliyorum ki ivme ana formül olarak çizgisel hızla açısal hızın çarpımından gelir. Çizgisel hızla açısal hızın çarpımından gelir. E az önce dedik ki lütfen bunu unutmayın, omega r, değil mi? Bu önemliydi. O zaman ben V yerine omega r yazsam, bir de omega'nın kendisini yazsam neye dönüştü? Omega kare çarpı r'ye dönüştü. Geldik ya da V'nin aynısını yazarım. Burada omega'yı çektiğiniz zaman ne olur? Çizgisel hız bölü yarıçap olur. Dolayısıyla V eşit V, V'yi yazarım. Omega yerine de V bölü R yazarım. Neye dönüşür? V kare bölü R'ye dönüşür. Yani ben iki tane bilmem gereken, iki tane bilmem gereken neyi buldum? E, ivme formülünü buldum. Kimden buldum? Çizgisel hızla açısal hızın çarpımı olan ivmeden buldum. Türettim yani, unutmamak için türettim. Geldim o bunu yaptıktan sonra gerisi zaten kolay. Neden kolay? Çünkü M'i yazarım. Çizgi açısal hızım varsa elimde omega kare çarpı R'yi yazarak merkezcil kuvvetimi bulabilirim. Ya da M'i yazarım. Varsa elimde çizgi ya da çizgisel hız yorumlamamı istiyorsa ne yaparım? V kare bölü R'yi yazarım. Merkezcil kuvvet formülümü bulurum. Tamam mı? Bu arada şu çok önemli kısım bence burada geliyor. Tamam mı? Burada e, neden burada önemli diye, diye e, merak edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Çembersel hareket uygulamaları diye başlık var. Bu, bu şunu diyor. Diyor ki ya korkmayın arkadaşlar. Ben size zaten soracağım sorular belli. Uygulamaları diyorum. Bunların dışına çıkmayacağım. O zaman ben şunları kullanırsam, şunları kullanırsam, üç tane bilgimi kullanırsam çözemeyeceğim sorunun olmadığını bilin arkadaşlar. Ben bunları kullanacağım, çözemeyeceğim soru olmayacak. Ne demek? Diyecek ki eğer içeri Tek kuvvet varsa, tek kuvvet varsa merkezcil kuvvet F merkezcil ona eşittir. Tamam mı? Ne demek hocam? Soru çözümü gelecek, rahat olun. Tamam mı? Ama ufak çapta bu kadar bilgiyle bile rahatlıkla soru çözdüğünüzü bilin arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorum. Mesela viraj sorusu düşünün. Tamam mı? E şimdi bu arabayı ne yapıyor? Bu yörüngede tutan içeriye bir sürtünme kuvveti olması lazım. Değil mi? Hemen sürtünme kuvvetimizi şöyle belirginleştirelim. İçeriye ne var? Sürtünme kuvveti var. E içeriye tek kuvvet varsa merkezcil kuvvet ona eşitti. Öyleyse F S için merkezcil kuvvete eşit diyebilirim. Yalnız yorum sorularında şöyle bir şey de gelebilir. Sürtünme kuvvetinin hareket ettirici etkisi yoktur arkadaşlar. Yani siz içeriye olan sürtünmeyi daha büyük böyle büyütseniz bile ne yapacaktır? Merkezci kuvvet, yani dışarıya içeriye savrulma olmayacaktır. İçeri çekemez. Onun için çembersel harekette içeri savrulma kavramı yoktur. Tamam mı? Gelelim. İçeri tek kuvvet varsa merkezcil kuvvet ona eşittir. Şunu yorumlayalım. Hocam içeri iki kuvvet varsa, içeri iki kuvvet varsa ona ne diyeceğiz? İkisinin toplamına eşittir. Merkezcil kuvvet ikisinin toplamına eşittir. Şöyle düşünün. Şöyle bir C D gibi bir sistem, platform düşünün. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şimdi bunun üzerinde iple böyle bağlı, yerde, yerle de temas eden omega açısal hızla dönen bir cisim var. E biliyorsunuz ip her zaman çeker, değil mi? Ne yapıyor bu cisim? Buraya ip gerilmesiyle çekiliyor. E bir de buraya bana sürtünmeli diye vurgu yapsa, sürtünmeli dese, ben içeriye sürtünme kuvvetini de çizmeliyim. Değil mi? İçeriye sürtünme kuvvetini de çizdim. O zaman hocam içeri iki kuvvet varsa merkezci kuvvet ikisinin toplamına eşittir. Öyleyse ben burada merkezci kuvvet eşittir T artı F S yorumu yaparım. Tamam mı? Yani e, sürtünme kuvveti arttı hocam, ne olacak? T azalacak. Güvenli bir dönüş var ise. Yoksa içeri savrulma diye bir şey yok arkadaşlar. Geldik son kısma. Artık yani genel olarak yorumlamış oluyoruz. Ee, soru kalıplarıyla da zaten hiçbir sorunuz kalmayacak. Peki hocam içeri tek kuvvetli, içeri iki kuvvetli, biri içeri, biri içeri, biri dışarıya olduğunda ne yapacağım? Biri dışarı. E hocam o zaman ne yapacağız? Tabii ki de ikisinin farkını alacağız. Yani merkezcil kuvvet ikisinin farkına eşittir.
Hocam ama hangisi büyüktür, hangisi küçüktür ne bileceğim? Şuradan bileceğim ya, mantık yürüteceğim. Bu dışarı savruluyor mu? Savrulmuyor. Demek ki güvenli bir dönüş var. O, o zaman içeriye olan kuvveti ne yapacağım? Daha büyük alacağım. Hemen bir yorum yapalım, tamam mı? Farkına eşittir diyelim. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir az önce de bunun üzerinden biraz ne yaptık? Biraz yorum yaptık. Şimdi mesela şöyle bir sistemi ne yaptık? Şöyle getirdik. Bu buraya geldi, bu da buraya geldi. Bir kere bunların açısal hızı eşit. Aynı açı, açıyı tarıyor ya. Yani ben korkmadan yorumladığım soruyu ne kadar da basit yakaladım hemen. Bir dikkat edin. Şimdi ipleri konuşalım. Diyelim ki bu ipe ip, e, T bir diyeyim. Tamam mı? Burası T bir. Şimdi biliyorsunuz tek ip tek kuvvet. Yani ben başka bir ipe geçtiğim zaman buna artık T bir diyemem. Ne diyeceğim buna? T iki diyeceğim. E, ay, tek, bir de tek ip tek kuvvet vardı. O zaman bu aynı ip olduğu için bunu bu tarafa T iki çekiyorsa bunu da bu tarafa T iki çekiyordu. O zaman bu birinci kütle, bu da ikinci kütle. Tamam mı? Ben birinciye etki edecek merkezcil kuvveti bulurken ikisinin farkına. Niye? Çünkü biri içeri, biri dışarı. Kim büyük? İçeri olan her zaman daha büyük. T bir eksi T iki dedim. Ama şunun için ne diyorum? Şöyle alayım buraya. Ne yapıyorum bunun içinde? Diyorum ki hocam içeriye tek kuvvet varsa merkezcil kuvvet ona eşittir. Öyleyse bunun için merkezcil kuvvet direkt kime eşittir? T ikiye eşittir. Arkadaşlar bu kadar bilgiyle bile çembersel hareketleri yorumlayabilirsiniz. Bir. İkincisi lütfen şuna dikkat edin. Yani o formülleri yazmadan yorum yapmayın. Tamam mı? Mesela şu soruda mesela dikkat ederseniz K M G büyük eşit M V kare bölü R gibi bir kavram gelir. Kütle ne yaptı? Gitti. Şimdi mantıken virajı dönen bir tır var. Bir de virajı dönen bir e, vosvos var. Bunların e, güvenli dönüşü açısından e, kütlenin bir önemi olması gerekir gibi düşünüyorum, değil mi? Sanki böyle olması gerekir gibi. Ama formül diyor ki hayır, güvenli dönüş için kütlenin bir önemi yoktur diyor. Lütfen arkadaşlar korkmadan formülleri yazarak yorum yapın. Bakın neler yapıyorsunuz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.